Sezon finali adım adım yaklaşırken dizinin son fragmanı izleyicileri koltuklarına kilitleyecek gelişmelerle dolu. Işıl'ın gizli hesapları bir bir gün yüzüne çıkarken Mustafa'nın öfkesi adeta patlama noktasına ulaşıyor. Fragmanda Mustafa'nın babası Abdullah'a yönelik saldırısı aile içindeki gerilimi doruğa taşıyor. Öte yandan Nursema'nın Işıl ve yardımcısının gizli konuşmalarına kulak misafiri olması, Pembe'nin ölümüyle ilgili karanlık sırların çözülmesine zemin hazırlıyor. Tüm bu olaylar, sezon finalinde izleyicileri büyük sürprizlerin beklediğine dair güçlü ipuçları veriyor. Final bölümüyle birlikte karakterler büyük kararların eşiğine gelirken yüzleşmeler dizinin geleceğini şekillendirecek. Işıl'ın sonu ne olacak? Mustafa neyin peşinde? Ailedeki dengeler nasıl sarsılacak? Tüm bu soruların cevabı sezon finalinde izleyiciyi ekrana kilitleyecek. Siz ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.